dört, beş, altı Haziran sevgili koçlar, yükselen koçlar, gezegenlerin kombinasyonu sizi uyarıyor. Lüksünüze daha düşkün olabileceğiniz günlerden geçiyorsunuz. Sağlığınızla ilgili doğal bir koruma çemberi oluşturmanız gerekiyor. Lütfen ihmalci olmayın ve davranmayın. Bugünlerde gizli kalmış, fark edilmemiş yeteneklerinizi geliştirebilir, ortaya çıkarabilir ve sonuçlarından oldukça memnun ve mutlu da olabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde ve birlikteliklerinizde dengesiz tavır ve davranışlar sergilemek yerine dengeli olmaya özen gösterdiğiniz takdirde muazzam bir ahenk, muazzam da bir uyum elde edebilirsiniz. Ayrıca mülkiyet, mal, yatırım gibi konularda kafanızda soru işaretine neden olacak durumlar yaşıyorsanız paniğe kapılmayın lütfen. Yaşadığınız sorunlar düşündüğünüz gibi çözümsüz değil, mutlaka çözüme ulaşacak. Siz sadece mülkiyetle ilgili yaşadığınız sorun ve problemleri abartılı davranışlar yaparak kendinizi, düşüncelerinizi daha fazla kaygıya doğru ilerletmemeye özen gösterin. İş ve çalışma ortamınızda bazı arkadaşlarınızın iki yüzlülükleriyle yüzleşebilirsiniz. Şimdi iki yüzlü olan bir insana tek yüzlü olmak öğretilemez. Herkesin bir duruşu, hayatı yaşama şekli vardır. Görün, fark edin, ona göre davranın. O insanı geliştirmeye ve değiştirmeye asla kalkışmayın. dört, beş, altı Haziran sevgili boğalar, yükselen boğalar, gezegenlerin kombinasyonu sizi uyarıyor. Abartılı harcamalar yapabilirsiniz ve bundan dolayı da pişman olabilirsiniz. Ancak kendinizi riske, sıkıntıya sokmak istemiyorsanız lütfen bilinçli, programlı harcamalar yapmaya özen gösterin. Mümkün olduğunca gününüzü ve günlerinizi evinize, işinize alışveriş yapma ihtiyacınız varsa bir liste yaparak Bir program oluşturarak alışverişe çıkmaya özen gösterin. İş ve çalışma hayatınızda özellikle sorumluluklarınız artabilir. Bu durum sizi kaygılandırmasın. Uzun bir süredir beklediğiniz, arzu ettiğiniz, başvuru yaptığınız, talep ettiğiniz, istediğiniz bir terfi, bir zam isteğiniz varsa gözünüz aydın, hayırlı cevap alabilir. Bundan dolayı da çok mutlu ve çok huzurlu olabilirsiniz. Aşk, ikili ilişki ve sosyallikte ise paylaşımcı olmaya, yersiz sabit fikirli düşünceler içerisinde olmamaya, peşin hükümlü tavır ve davranışlardan kaçınmaya mümkün olduğunca özen gösterin. Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda iştahınızda artış olabilir. Aman diyorum, kilo almamaya, sağlıklı beslenmeye özen gösterin. dört, beş, altı Haziran sevgili ikizler, yükselen ikizler. Efendim, öyle üç günlük bir süreçtesiniz ki yaşam enerjinizin arttığı, yükseldiği bir süreçtesiniz. Davetlerden teklifler gelebilir, İş yoğunluğunuz çok fazla olabilir. Nereye yetişeceğinizi, nereye koşuşturacağınızı anlamakta, yetişmekte zorluk çekebilirsiniz. Gün boyunca özellikle yaptığınız işler, planlar konusunda tamamen mükemmelliyetçilik içerisinde ilerleyebilir. Sizin gibi mükemmel olmayan, mükemmel çalışmayan iş hayatınızdaki kişilerle gerilimler içerisine de girebilirsiniz. Lütfen bu dönem hayatınıza yeni gelecek kişiler size daha destek olacak. Var olan kişileri ise olduğu gibi kabul edip onların değişmesi için direnç göstermeye, ilişki ve iletişimlerinizi bozmamaya özen gösterin. Aynı zamanda politik tavır sergileyen kişileri de gözünüzde büyütmemeye, abartmamaya özen gösterin. Siz topluma faydalı olmayı isteyeceğiniz günlerden geçiyorsunuz. Yaptığınız ve yapmayı planladığınız her işte başarılı sonuçlar elde edeceksiniz. Aşk ve ikili ilişkilerinizde ise muazzam derecede bir uyum, ahenk içerisinde olacaksınız.
dört, beş, altı. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Gezegenlerin kombinasyonu aileniz, yuvanız konusunda sizi uyarıyor. Özellikle mistik, ruhsal konulara çok hevesleneceğiniz günlerdesiniz. Hem maneviyatınızın arttığı bu günlerde bol bol dua edebilir, bol bol meditasyon yapabilir, hayallerinizi ve ideallerinizi imgeleyebilir, belirlediğiniz hedefleri tek tek geliştirip ve gerçekleştireceğinize emin olabilirsiniz. Ki zaten ne istediğinizin bilincinde olduğunuz bu günlerde yapmayı planlayıp yapamadığınız işleri de tam anlamıyla yaparak, yaşayarak, geliştirerek, gerçekleştirerek amaç ve hedeflerinize ulaşacaksınız. Parasal konularda beklediğiniz paraların üzerinde maddi fırsatlara, sürpriz kazançlara da sahip olacağınız günlerdesiniz. Özellikle katılacağınız arkadaş ortamları ve davetlerde kalbiniz boşsa yeni kişilerle tanışabilir, yeni aşklara adım atabilirsiniz. dört, beş, altı Haziran. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar. Efendim, gezegenlerin kombinasyonu, kozmosun enerjisi sizleri uyarıyor. Sinirlenme, öfkelenme. Ağzından çıkan cümleleri önce düşün, sonra ağzından çıkar ve konuş. Ezbere hiçbir konuşma yapma. Ağrımayan başını ağrıtma. Kimsenin hiçbir işine karışma. İçinde bulunduğun işin, sorumlulukların, planların, kararların, ideallerin konusunda nasıl ki hareketli ve net hareket ediyorsan, kendi işine bak, kendi sorumluluklarının farkında ol, geleceğinle ilgili hiçbir konuda tereddüt etme. Özellikle alma verme dengesini koruman lazım. Birilerine yardım olsun diye borç para verdiysen ve o parayı alamadığın için isteyemiyorsan, tam zamanı. O para senin paran. O yardım ettiğin konu neyse, sana ait bir durumsa iste ve talep et. Bugün alamıyorsan bile Yardımcı olduğun kişilere yardım ettiğini unutturma. Hakkını aramadığın takdirde en büyük haksızlığı kendine yapabileceğin günlerden geçtiğini sakın unutma. dört, beş, altı Haziran sevgili Başaklar, yükselen Başaklar. İş ve çalışma hayatınızda fazla yorularak çalışacağınız günlerden geçiyorsunuz. Bu durum lütfen sizin şikayetçi olmanıza neden olmasın. Şu anda yorulduğunuz, şu anda zorlandığınız, şu anda sıkıldığınız ve bunaldığınız her bir işinizi tek tek arzu ettiğiniz gibi sonuçlandıracağınız gibi arzu ettiğinizin üzerinde hedefe, başarıya ve yükselişe sahip olacaksınız. Hem maddi açıdan başarınız var, hem kariyer açısından başarınız var. Özellikle arkadaşlık, sosyal hayatınızda ise daha önceden gücenmenize, darılmanıza neden olmuş bazı arkadaşlarınız geri dönüş yapabilir. Telafi edebileceğiniz hataları size yaptılarsa ve gerçekten pişman olduklarının samimiyetine güveniyor ve inanıyorsanız onlara bir şans verebilir ve onları affedebilirsiniz. dört, beş, altı Haziran Terazi. Sevgili teraziler, yükselen teraziler. Geleceğinizle ilgili çevrenizi gözlemlerken, izlerken, başkalarının özel hayatıyla ilgili, iş hayatıyla ilgili başlarına gelen olaylardan ürkebilir, korkabilir, kaygılanabilir, huzursuzluk yaşayabilir, endişe, tedirginlik ve tereddüt içerisinde olabilirsiniz. Lütfen, herkes kendi hayatını yaşıyor. Herkes kendine ait bir alanın içerisinde. Başkalarının başına gelen olaylar illa sizin başınıza gelecek diye bir mevzu yok efendim. O yüzden ben sizden rica ediyorum. Kimsenin yaşamında olup biten hiçbir konunun etkisi ve tesiri altında kalmayın. Siz kendi hayatınız, kendi yaşamınız, kendi hayat kalitenizi koruma altına almanız gereken günlerdesiniz. Eğer başkalarının hayatında olup bitenden etkilenirseniz o insanların karmasına girer, onların yaşadığı enerjileri kendi hayatınıza çekersiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? Yardımcı olmanız gerekene yardımcı oluyorsunuz. O onun acısı, o onun imtihanı, o onun hayatı diyorsunuz, bırakıyorsunuz. Siz kendi hayatınızla bütünleşiyorsunuz. dört, beş, altı Haziran Akrep. Sevgili akrepler, yükselen akrepler.
Gezegenlerin kombinasyonu sizleri uyarıyor. Ne istediğinizi bilmekte zorluk çektiğiniz bir iki günlük süreçtesiniz. Acaba ben mutsuz muyum? Acaba ben şükürsüz müyüm? Acaba ben yaptığım iş bana göre mi? Oturduğum ev benim için doğru mu? Çalıştığım iş bana da ait mi? Tüm bunları sorgulayabilirsiniz. Bu sadece geçici bir süreç. Zihninizin sizi ele geçirip gezegenlerin kombinasyonundan dolayı sizinle oyun oynamasına izin vermeyin. Bu hayattaki en büyük zenginlik şükür. Şükrünüze şükür katmanız gereken günlerden geçiyorum. Geçici bir şikayet dönemindeyim. Memnuniyetsizim. Nasıl ki bazı zorlukları yaşadım ve atlattım, bu günleri de atlatacağım deyin. Yaptığınız işe, yaşadığınız ilişkiye, hayatınıza konsantre olun. Şikayetçi olmadan geleceğinize bakın. Gelecekten asla korkmayın. dört, beş, altı Haziran Yay. Sevgili yaylar, yükselen yaylar. Gezegenlerin kombinasyonu heyecanlı günler yaşamanıza etki ederken aynı zamanda yeni planlar yapmanıza, günlük yaşamınızda coşku enerjinizin artmasına, heyecan içerisinde olmanıza etki ederken aşırı heyecanınız hayatınızdaki kişilerin, özel yaşamınızdaki insanın dengesini bozabilir. İnsanların sizin enerjinize yetişmesini beklemeyin. Kimseyi de kendinize benzetmek için uğraşmayın. Çok güzel haberler alacaksınız. Yapmayı istediğiniz işi yapıyorsunuz. Geçmeyi istediğiniz alana geçiyorsunuz. Arzu ettiğiniz değişimleri ve yenilikleri bu süreçte tek tek geliştirip gerçekleştiriyorsunuz. Her şey benim istediğim gibi oluştuğu için mutluyum ve huzurluyum diyorsunuz. Ayrıca iletişim becerinizi o kadar iyi geliştirdiğiniz bir dönemdesiniz ki işinizde, çalışma ortamınızda objektif bir şekilde hareket ettiğiniz için zorlandığınız her şeyi geride bırakacaksınız. Ayrıca arkadaşlarınızın desteğini, yardımını, şefkatini ve sevgisini de içinizde hissedeceksiniz. dört, beş, altı Haziran Oğlak. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar.
Uzun vadeli ve fanatik hamlelere giriş yapacağınız bir döneme giriş yaptınız. Bu dönem başarılı olma isteğiniz güçlenecek. Çevrenizde yeterli görmediğiniz iş ve çalışma arkadaşlarınız ve yöneticilerinizle fikir ayrılığına girebilir, çatışmalar yaşayabilirsiniz. Hislerinizi açıkça çalışma ortamınızda ifade etme eğiliminiz var. Duygularınızı net bir şekilde ifade ederken açık sözlü olduğunuz için hem çalışma arkadaşlarınızdan hem işinizdeki ortağınızdan ya da yöneticinizden göreceğiniz destek ve takdir mutlu olmanıza etki edecek ve olumlu yönde neden olacak. Çevrenizde size göre uygun olmayan, sizi etkilemeyen konu ve mevzuları tamamen hayatınızın dışında bırakıyorsunuz. Ayrıca uzun vadeli düşündüğünüz işleri kısa sürede çözüme ulaştırırken başarınıza başarı katacağınız sonuçlar elde edeceksiniz. Ayrıca hem hedefleriniz hem planlarınız konusunda özellikle kişisel finansınızla ilgili çok şanslı olduğunuz bir süreçtesiniz. Ve tam anlamıyla sosyal çevrenizde baskıcı tutumlar sergilemedikten sonra hiç kimsenin sizin başınızı ağrıtmasına izin vermeyecek ve müsaade etmeyeceksiniz. Aşk hayatınızda kalbi boş, yalnız olan ve bu alanda kendini şanssız, bu alanda kendini talihsiz gören bir bireyseniz yeni bir ilişki kapınızı çalabilir. Peki başlayabilir misiniz? Kesinlikle başlayabilirsiniz. dört, beş, altı Haziran Kova ve yükselen kovalar. Gezegenlerin kombinasyonu. Burcunuzda retro halinde olan Plüto. Geçmişte yapmak isteyip yapamadığınız, üzerinde kafa yorduğunuz, düşündüğünüz, çok fazla emek harcadığınız işleri sonuçlandırmanız konusunda sizi destekleyecek. Ayrıca bu dönem öyle bir dönemdesiniz ki kariyer hayatınızda sabit fikirli olup çalışan iş arkadaşlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Eğitim hayatınızda zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Konsantrasyonunuzu arttırmaya özen gösterin. Aynı zamanda ortaklaşa bir işiniz, finansal konularınız varsa problemlere karşı öngörülü olmaya özen gösterin ve aynı zamanda Evlilik ve ikili ilişkilerinizde empati yapmaya, karşınızdaki partneri anlamaya zaman tanıyın. Rutin çalışma hayatınızda esnek olup esnek hareket etmeye de özen gösterdiğinizde iş ve çalışma arkadaşlarınız tarafından destek görebilirsiniz. Evli değil ama aşk hayatında bir partneri olan bir bireyseniz, aşk hayatınızda tartışmalardan uzak durup eleştirel tavırlar sergilemekten kaçınmanız lazım. Aile hayatınızda aile büyüklerinizle tartışma oluşturacak her şeyi kafanızdan çıkartmanız gerekiyor. Trafikte kazalara karşı da temkinli ve dikkatli olmaya özen gösterin. dört, beş, altı Haziran sevgili balıklar, yükselen balıklar, gezegenlerin kombinasyonu uyarıyor. Ruh sağlığınızı güçlendirmeye özen göstermeniz gereken günlerden geçiyorsunuz. Özellikle uzun süredir belki aşk hayatınızda yaşamış olduğunuz, sonlandırdığınız bir ilişkinin acısını, travmasını, kaosunu, problemini aşamadınız, bitiremediniz. Bugünlerde hatırladığınızda öfke, nefret, kaygı duymak yerine bazen bazı şeylerin yaşanması gerektiği için yaşandığının bilincinde olursanız o zaman ne kendinizi suçlayacaksınız ne de yaşanmışlıklarla ilgili pişmanlık duyacaksınız. Şimdi her insanın bir görevi var. İnsanlar hayatımıza bazen sevgili olarak gelir. Kız arkadaş ya da erkek arkadaş olarak. Bazen hayat arkadaşı olarak gelir. İlk tanıdığınızda hayatımın aşkını tanıdım dersiniz. Nasıl bir adamla birlikteyim? Allah'ım sana nasıl bir iyilik yaptım? Böyle bir adamı karşıma çıkardın ya da böyle bir kadını karşıma çıkardın. Gün gelir öyle şeyler yaşarız ki Allah'ım bunu tanıdığım güne pişmanım deriz. Allah hepimizi nurundan yaratıyor. Aslında suçlu yok. Öğreten, olgunlaştıranlar var. O yüzden ben canım balıklarıma diyorum ki bu üç günlük süreçte geçmişi düşünerek beddua etme.
Seni üzmüş, mutsuz etmiş kişi, ister aşk hayatıyla alakalı olsun, ister iş hayatıyla ilgili olsun. Rica ediyorum. Onun kötü olmasını temenni ettiğinde kendini kötü edeceksin bugünlerde. Onun enerjisini daha çok güçlendireceksin. Ya kötü olmasını istiyorum. Daha çok başarılı oldu, daha çok mutlu oldu. E sen onun enerjisini körüklüyorsun. Hadi şimdi şunu yap. Beni üzen herkesi affediyorum ve güzel Yaradan'a havale ediyorum. Onların bana ne öğrettiğini öğrenmeye niyet ediyorum de, geçmişle bütün bağını kes, şimdiki anına konsantre ol. İşine bak, eğitimine bak, bundan sonra hayatına girecek insanlara bak ve kendini ödüllendireceğin yeni insanların sana vereceği güzelliklere aç kalbini, aç gönlünü, geleceğine güven. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı sakın unutmayın.